Herkese merhaba arkadaşlar. İlk videomuzu paylaşmıştık. Bunu Gaziantep'ten geldiğini söylemiştik. Onu yaptık, bitirdik. Şimdi de bu vardı. Aynı makine arkadaşlar. Bu da nereden gelmiş? İstanbul'dan gelmiş. İsmail abi göndermiş bize İstanbul'dan. Bu da tamam. Tabii bu şekilde geldiği için şarj ve ondan şarj, daha doğrusu şarj almasını şu makine ile yaptık arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi bu makinamız da sağlam, bitti. Orijinal bir şekilde pilleri yenilendi. Hani birbirine faydası olsun diye şöyle söyleyeyim. Şu makinamızın bataryası dolduktan sonra çıkaracağız. Bunu da dolduracağız. Birbirine destek olsun en azından. Çünkü bu şekilde geldi. Şu şekilde komplesini müşterimiz göndermedi arkadaşlar. Gerçi normalde bu şekilde göndermesi bizim için daha avantajlı. Hem kargo ücreti açısından hem de kullanım açısından. Evet. Hayırlı olsun diyoruz İsmail abiye. İstanbul'dan, Kartal'dan bize göndermiş. Bu da bitti dediğimiz gibi. Evet. Sizlerin de varsa gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bu şarjı dolunca çıkaracağız. Bunu takacağız. Bunu da şarjı dolunca yarın da ikisini paketleyeceğiz. Göndereceğiz. Aynı zamanda bu süpürgemizi gönderen müşterimiz bir tane de robot süpürge bataryası gönderdi. Şimdi de onun tamirine geçeceğiz. Pil değişikliğine geçeceğiz. Bayağı bir yorucu oluyor. Gerçekten insan daralıyor böyle ister istemez. Hatta şu makinamızı daha önceden açmışlar. Bir değiştirmeye çalışmışlar. Onu da tabii yapamadıkları için tekrardan kapatmışlar. Biz de şu an bitirdik. Geldiğinde şu alanlar açıktı. Onları kapattık. Oturtturduk yerine güzel bir şekilde. Aynı zamanda bu makinenin arkadaşlar yedek parçaları bizde mevcut. Şu kısmı, yani kol kısmı bizde mevcut. Şarj aleti mevcut. Şu kasa bizde mevcut arkadaşlar. Şunun bir tırnağı vardı. Arkada tırnağı. O tırnak kısmı bizdekinin kırık sadece. Yine şu kasa var. Aynı zamanda bunun kendi motoru var arkadaşlar içerisinde. Şuradaki düğmeleri vesaire her şeyi mevcut. Yedek parça olarak lazım olan varsa bizlere ulaşabilir. Aynı makine arkadaşlar. K6125 Arçelik'in. Evet, hayırlı olsun diyoruz kendisine. İyi günlerde kullanması dilekleriyle arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyoruz. Teşekkür ediyorum.